Eski sevgilim nişanını ilan etti. Beni geri istediğinde, çoktan evli ve çocuklu olduğumu öğrenince şok oldu. altı yıl. Tam altı koca yıl. Hayatımın en büyük ihanetini yaşadıktan sonra aradan bu kadar zaman geçmişti. O gün sınıf buluşmasına giderken içimde garip bir his vardı. Sanki geçmişin hayaletleri beni çağırıyor, unutulmuş bir hesabın ödeneceği fısıldanıyordu. Özel odaya adımımı attığımda tüm gözler bir anda bana çevrildi. Herkes fısıldaşıyordu. Ben ise sadece tanıdık yüzlere gülümsüyordum. Ortamdaki gerilimin sebebi kısa süre sonra anlaşıldı. Olivia, yani altı yıl önce beni terk eden kadın, genç sevgilisi Ethan'ın kolunda odaya girdi. Gözleri parlıyordu, her zamanki gibi sahnenin merkezindeydi. Ethan'ın elini tuttu, gözleri üzerimdeyken herkesin duyabileceği bir sesle nişanlandıklarını ilan etti. Oda bir anda sevinç çığlıkları, alaycı mırıldanmalar ve alkışlarla doldu. Herkes nefesini tutmuş, eski sevgilisi olan benim bu utanç verici duruma nasıl tepki vereceğimi merak ediyordu. Kalbimde garip bir burkulma hissettim ama yüzümdeki ifadeyi sabit tuttum. Bir anlık duraksamadan sonra cebimden telefonumu çıkardım ve Olivia'nın telefonuna bin dolarlık bir nişan hediyesi gönderdim. Parmağımla ekranda gezinirken bir an duraksadım. Bin dolar benim için bir hiçti ama onun için belki de geçmişin bir bedeliydi. Kim bilir, odayı dolduran sesler bir anda kesildi. Herkes şaşkınlıkla bana bakıyordu. Eski sevgilisine nişan hediyesi veren kim görülmüştü ki? Ethan'ın dudakları alaycı bir gülümsemeyle kıvrıldı. Gözleri zaferle parlıyordu. Ama Olivia'nın yüz ifadesi bir anda değişti. Şaşkınlık, ardından panik, sonra hızla yanıma geldi, kolumdan tuttu ve beni kalabalıktan uzaklaştırarak fısıldadı. Gözlerinde daha önce görmediğim bir aciliyet vardı, sesinde ise çaresizlik. Jack, altı yıl oldu, değil mi? Artık bu işi atlatmamış olman için yeterince uzun değil mi? Ben sadece Ethan'ın ailesini sakinleştirmek için bir gösteri yapıyorum. Bu bittikten sonra seninle evleneceğim. Gözlerine baktım. Aynı tanıdık, aynı boş vaatlerle dolu gözler. İçimde acı bir kahkaha yükseldi. Kaç kez duymuştum bu sözleri ondan? Olivia ne zaman Ethan'a yakınlaşsa bana alışkanlık haline gelmiş boş vaatler verirdi. Benim için yemek pişireceğini ya da benimle evleneceğini söylerdi. Ve her seferinde ben sunduğu kolay yolu hevesle yutardım. Ama artık o pastayı yemek istemiyordum. Artık kolay yolu seçmek istemiyordum. Üstelik biz ayrılmıştık. Ethan'la olan ilişkisi gerçek miydi? Sahte mi? Benimle ne ilgisi vardı ki? Bu düşüncelerle elimi yavaşça ondan çektim ve soğuk bir sesle yanıtladım. Olivia, biz ayrıldık. Bana hiçbir şey açıklamana gerek yok. Sözlerim onu afallattı. Bir an dona kaldı, sonra gözleri aniden buz gibi oldu. Ne demek ayrıldık? Biz sadece son birkaç yıldır soğuk savaş yaşıyorduk, değil mi? Kahkahalarla gülesim geldi. Altı yıl süren soğuk savaş mı? Bu neyin inkarıydı? Gerçek şuydu ki altı yıl önce onu engellemiş ve silmiştim. Hatta ona bir ayrılık e-postası göndermiş, tüm eşyalarımı paylaştığımız daireden taşımıştım.
Beni birazcık umursasaydı bile bir şeylerin ters gittiğini fark ederdi. Üstelik altı yıldır ortak arkadaşlarımız hep ayrıldığımız gerçeğini kabul etmişlerdi. Sadece Olivia bu inkar içinde yaşıyordu. Daha fazla tartışmaya gerek duymadım. Sadece soğuk bir kahkaha attım ve arkamı dönüp gitmeye başladım. Keşke bu buluşmaya hiç gelmeseydim. O özel odadan çıkar çıkmaz Olivia ve Ethan da peşimden koşmaya başladılar. Ethan önden koşarak yolumu kesti, sahte bir endişeyle. "Jack abi, neden bu kadar aniden gidiyorsun? Çok güzel bir sınıf buluşması. altı yıl önceki olay yüzünden hala üzgün müsün? Eğer suçlu hissediyorsan senden özür dileyebilirim." Özellikle altı yıl önceki kelimelerini vurguladı, zehirli bir ok gibi. Bu sözleri duyan Olivia'nın yüzü bir anda karardı. İçgüdüsel olarak Ethan'ı arkasına sakladı ve bana soğukça baktı. "Jack, neden bu kadar alçaksın? Böyle küçük bir mesele yüzünden hala kin mi besliyorsun?" Küçük bir mesele mi? Kahkahalarla gülesim geldi tekrar. Yani hayatım Olivia'nın gözünde sadece önemsiz bir mesele miydi? altı yıl önce Ethan karanlıktan korktuğunu ve aşağıya ilaç almaya cesaret edemediğini söyledi diye Olivia beni düğün günümüzde otoyolda terk etmişti. Neredeyse karşıdan gelen bir trafik kazasında ölecektim. üç saat boyunca yoğun bir kar fırtınasında yürüyerek düğün mekanına ulaşmıştım. Oraya vardığımda perişan haldeydim. Herkesin önünde düğünü iptal etmek zorunda kalmıştım. Tamamen küçük düşürülmüş bir şekilde. Ardından o soğukta kalmaktan dolayı ağır bir ateşlenmiştim. O zamanlar Olivia bir kez bile beni ziyarete gelmemişti. Kalbi ve gözleri tamamen Ethan'la doluydu. Hatta Ethan'ın travma yaşadığı bahanesiyle onun yanında kalmış ona bakmıştı. Ethan bunu sosyal medyada paylaşarak hava atmış, beni herkesin alay konusu yapmıştı. Bu Olivia'nın beni Ethan için terk ettiği doksan dokuzuncu seferdi. Ve bu benim kalbimin tamamen öldüğü an oldu. Bir iş naklini kabul ettim ve Amerika'ya gittim. altı yıl boyunca uzak durdum. Ethan'ın eski yaraları deşerek beni kışkırtmaya çalıştığını biliyordum. Eskiden olsa kesinlikle öfkeyle patlardım. Ne yazık ki bu sefer hayal kırıklığına uğrayacaktı. Bu düşüncelerle sakin bir şekilde yanıtladım. Kızacak bir şey yok. Ne de olsa Olivia ve ben altı yıl önce yollarımızı ayırdık. Ayrıca şimdi çok iyiyim. Ama Ethan öfkeli olduğuma ikna olmuştu. Rol yapmaya devam etti, iddialı bir tavırla açıklayarak. "Jack abi, yanlış anlama. Olivia ile nişanım sadece bir gösteri, sadece memleketteki akrabalarımı yatıştırmak için. Eğer bu seni gerçekten rahatsız ediyorsa nişan partisini iptal edebilirim." Cümlesini bitiremeden Olivia onu zaten kesmişti. Asla Ethan. Bu komik geldi. Demek Olivia bir düğünü son dakikada iptal etmenin ne kadar utanç verici olduğunu biliyordu.
Peki o zaman benim için ne kadar utanç verici olacağını neden düşünmemişti? Biliyordu ki kaçan bir gelin beni küçük düşürecek ve garip hissettirecekti. Yine de beni Ethan için terk etmeyi seçti. Beni misafirlerle dolu bir odada yalnız bırakarak, beni orada küçük düşürerek. Benim tiksinti dolu bakışımı hisseden Olivia bir an tereddüt etti. Bilinçsizce dudağını ısırdı, sonra sesini hızla yumuşatarak bana açıklamaya çalıştı. "Jack, Ethan'ın bana ihtiyacı var. Onu görmezden gelemem.
Ethan da iyi adam rolü yaparak nişan yüzüğünü çıkardı ve sahte bir samimiyetle bana uzattı. Jack abi, bu yüzük aslında sana aitti. Şimdi geri döndüğüne göre onu doğal olarak gerçek sahibine iade etmeliyim. Yüzeyde asil gibi davranıyordu ama gerçekte sadece Olivia'yı sergilemek için fırsat kolluyordu. Tanıdık yüzüğe bakan Olivia'nın dudakları gururla kıvrıldı. Jack, hatırlasana, bu yüzüğü sana özel olarak tasarlatmıştım. Doğruydu. Yüzüğü benim için tasarlatmıştı. Ama ben onu asla takmamıştım. Sadece Ethan beğendiğini söylediği için benim için özel olarak tasarlanmış yüzüğü ona tereddüt etmeden vermişti. O zamandan beri hep o takıyordu. Soğuk bir alayla güldüm ve pırlanta yüzüğü yakındaki bir çöp kutusuna fırlattım. Başkası tarafından takılmış bir şey istemiyorum. Bununla birlikte daha fazla söz israf etmeye gerek duymadan arkamı dönüp gitmek için hareketlendim. Gitmek üzere olduğumu gören Olivia'nın gözleri parladı. Hızla koştu ve elimi tuttu. Jack, dur orada. Beni tuttuğu anda beklenmedik bir şekilde bir şey batmasıyla irkildi. Elini çektiğinde yüzük parmağımda parlayan bir alyans görünce şaşırdı. Jack, beni görmezden gelmekle ne demek istiyorsun? Seninle evlenmeyi zaten kabul ettim. Daha ne istiyorsun? Ama ben hala soğuktum. Ne yaparsan yap. Ama karıma ve çocuğuma dönmemi engelleme. Kenara çekil. Bununla birlikte Olivia'nın elini silkeledim ve arkamı dönüp gitmek için hareketlendim. Ama Olivia telaşlandı. Jack, ne demek istiyorsun? Açıkça anlat. Beni kovalamak üzereyken Ethan aniden başını tutarak yere çöktü ve acı çekiyormuş gibi yaptı. Olivia'nın kıyafetlerini sıkıca tuttu. Olivia, başım çok ağrıyor. Olivia beni kovalamayı hemen bıraktı ve telaşla Ethan'ın yanına koştu. Yüzü endişeyle doluydu. Ethan, ne oldu? Az önce çok mu içtin? Jack. Ethan alkolden dolayı hasta hissediyor. Onu dinlenmesi için yakındaki bir otele götüreceğim. Bunu söylerken Olivia benden onay ister gibi suçlu bir bakışla bana baktı. Bu komik geldi. Bana mı açıklama yapmaya çalışıyordu? O cümlesini bitiremeden ben zaten soğukça sözünü kesmiştim. İstersen git. Bana sormana gerek yok. Unutma, biz çok uzun zaman önce ayrıldık. Olivia dona kaldı. Benden böyle bir tepki beklemiyordu. Eskiden Ethan'la yalnız kalacağını ne zaman bilsem onu her zaman telaşla durdurmaya çalışırdım. Kıskançlıktan çıldırırdım. Ama öyle davranmamın nedeni onu sevmem ve umursamamdı. Artık Olivia'yı sevmediğime göre kiminle olduğu benim için ne fark ederdi ki? Bunu söylediğimi duyan Olivia'nın sesi hızlandı. Nefes alışı daha da hızlandı. Jack, Ethan'la yalnız başıma bir otele gitmemden hiç mi endişelenmiyorsun? Eskiden olduğu gibi beni durdurmamı, hatta gitmemesi için utanmazca yalvarmamı istediğini biliyordum. Eskiden onu durdurmaya çalıştığımda beni kontrolcü olmakla suçlar, dar görüşlü olduğumu söylerdi, kirli zihinli insanların her şeyi kirli gördüğünü söylerdi. Şimdi onu özgür bıraktığıma göre neden aniden bundan mutsuzdu? Bu düşüncelerle Olivia'ya baktım ve soğuk bir gülümsemeyle dedim, sen sadece benim eski sevgilimsin. Neden senin için endişeleneyim ki?
Olivia'nın yüzü kül gibi oldu. Bir şeyler söylemek için ağzını açtı ama daha konuşamadan Ethan onu keserek panik içinde baş ağrısından şikayet etti. Olivia sonunda dikkatini tekrar Ethan'a çevirdi. Onu destekledi ve bana soğuk bir bakış attı. Jack, kendin söyledin. Sonra pişman olma. Hadi gidelim Ethan. Seni otele götüreceğim. Bununla birlikte Olivia, Ethan'ı destekleyerek öfkeyle oradan ayrıldı. Biliyordum ki yine eskisi gibi davranmaya çalışıyordu. Beni kıskandırmak ve onu yatıştırmamı sağlamak için kasıtlı olarak Ethan'la samimi oluyordu. Ama bu sefer arkama bakmadan döndüm ve otelime karımı ve kızımı görmeye hazırlanarak ayrıldım. Bu memleket gezisi, sınıf buluşmasına katılmak sadece yan bir olaydı. Asıl amaç karımı ve kızımı buraya tatile getirmekti. Düşününce Olivia'ya teşekkür etmeliydim. Eğer altı yıl önce beni kovmasaydı karım Emma ile tanışmazdım ve sevimli kızımız Lily olmazdı. Emma ve ben Paris sokaklarında tanıştık. O zamanlar hafifçe yaralıydım ve şaşkınlık içinde sokaklarda dolaşırken yanlışlıkla ona çarpmıştım. Hemen özür diledim. Ne olduğunu öğrendikten sonra sadece aldırmamakla kalmadı. Bana bir fincan sıcak sütlü çay da aldı, hayatın güzel olduğunu söyleyerek beni teselli etti ve ileriye bakmam için beni teşvik etti. Ondan sonra iletişim bilgilerini paylaştık. O benim şikayetlerimi dinledi ve ben hayatımı onunla paylaştım. Olivia'dan farklı olarak Emma beni her zaman bir gülümsemeyle karşılardı, her zaman nazik ve sevecendi. Onun cesaretlendirmesi ve arkadaşlığıyla başarısız ilişkimin gölgesinden yavaş yavaş çıktım. Kısa süre sonra bir araya geldik ve hatta sevimli kızımız Lily oldu. Yıllar boyunca karım ve kızım sıkı çalışmam ve ilerlemem için motivasyonum oldular. Onları yakında göreceğimi düşünmek bile beni harika bir ruh haline soktu ve adımlarım bilinçsizce hızlandı. Ama şans eseri otele varır varmaz Olivia ve Ethan'la karşılaştım. Aynı otelde kalıyorlardı. Beni gören Olivia dona kaldı. Senin burada ne işin var? Ethan hemen sorun çıkarmaya başladı. Olivia, Jack abi hatasını anlamış olmalı ve özür dilemek için bizi takip etmiş. Bunu duyan Olivia'nın gözleri sevinçle parladı. Ağzının kenarları hafifçe yukarı kıvrıldı. Ama sesi her zamanki gibi küstah kaldı. Jack, az önce o kadar sert davranıyordun. Ne oldu? Bu kadar çabuk mu pişman oldun? Hatta bizi buraya kadar takip ettin. Pekala, iyi tavrını ve hatanı kabul etmeni göz önünde bulundurarak benden özür dilersen seni affedebilirim belki. Olivia'nın kendine hayran ifadelerine bakarken sadece tiksinti hissettim. Soğukça güldüm. Kendini fazla beğenme. Ben sadece burada kalıyordum. Ama Olivia bana inanmadı. Soğukça homurdandı. Burası bir çift oteli. Burada kalıyorsun, kimi kandırmaya çalışıyorsun? Tam konuşmak üzereydim ki arkamdaki kapı açıldı. Emma içeriden çıktı ve bana nazik bir gülümseme verdi. Tatlım, döndün mü? Ne? Tatlım mı? Sana tatlım mı dedi. Olivia dona kalmıştı. Sesi hafifçe titriyordu. Emma'nın parmağındaki uyumlu alyansı görünce yüzü daha da soldu. Son derece çirkin görünüyordu. Alyans mı? Jack, gerçekten evlendin mi? Ama kısa süre sonra Olivia önceki soğukkanlılığını yeniden kazandı. Yanımda duran Emma'ya yukarıdan baktı, küçümseyen bir alayla. Demek sen Jack'in karısısın. Pek de bir şeye benzemiyorsun. Evliysen ne olmuş?
Ne kadar süredir birliktesiniz ki? Jack ve benim on sekiz yıllık bir geçmişimiz var. Sen nasıl kıyaslanabilirsin? Jack beni en çok seviyor ve sadece beni. Seninle sadece oynuyor. O zamanlar bizimle kavga ettiğim için ülkeyi terk etti. Sana da inat olsun diye rastladı. Sen sadece bir tesellisin. Yoksa neden sebepsiz yere eve geri dönsün ki? Açıkçası benim için. Söyleyeyim sana, Jack'in bana geri dönmesi sadece zaman meselesi. Akıllıysan şimdi gitmelisin. Sonra terk edilme utancından kurtul. Söyleyecek söz bulamadım. Olivia'yı tamamen saçma buldum. Emma da Olivia'ya aptala bakıyormuş gibi baktı. Çok öfkeli olmasına rağmen doğuştan gelen nezaketini ve görgü kurallarını korudu. Yanıma yürüdü, kolunu koluma bağladı, sahiplenici bir jestle Olivia'ya zarifçe gülümsedi. Jack ve sen artık geçmiştesiniz. Ben onun karısıyım ve sen sadece bir eski sevgilisin. Bahsetmeye bile değmez. Emma en nazik tonu kullanarak en keskin sözleri söylemişti. Olivia'nın yüzü öfkeden kıpkırmızı oldu. Elini kaldırdı. Emma'ya vurmak üzereydi. Sen, sen sadece benim yerime geçtin. Jack beni en çok seviyor. Sen mi bana cevap veriyorsun? Olivia'nın eli Emma'nın yüzüne inmek üzereyken uzanıp onu engelledim. Bunun yerine Olivia'ya soğukça tokat attım. Olivia, yeter. Olivia'ya tokat attıktan sonra hemen Emma'yı teselli etmek için döndüm. Tatlım, iyi misin? Yaralandın mı? Kızarmış yanağını tutan Olivia bana inanmazlıkla baktı. Onu hiç umursamadığımı ve sadece Emma ile ilgilendiğimi görünce gözleri yaşlarla doldu, şikayetle dolu bir şekilde "Jack, bana vurdun. Başka bir kadın için bana gerçekten vurdun. O kadar uzun süre seni bekledikten sonra bana böyle mi karşılık veriyorsun? Bu yılları nasıl geçirdiğimi biliyor musun?" Olivia'nın kırık bir kupa gibi Ethan'ı sürükleyerek fırtına gibi uzaklaşmasını izlerken sırıtmaktan kendimi alamadım. Her şeyden sonra bile dünyanın onun etrafında döndüğüne hala inanması inanılmazdı. Emma'nın elini tuttum ve uzaklaştık, oteldeki odamıza geri döndük. Emma her zamanki gibi Olivia ile olan yüzleşmeden sonra bile sakindi. Bana kalbimi her zaman eriten o nazik gülümsemesiyle baktı ve fısıldadı. "İyi hallettin tatlım. Bazı insanlar geçmişi bırakmayı bilmiyorlar." Alnından öptüm, artık tek endişemin o olduğuna dair güvence verdim. Derinlerde ise Olivia'nın o kadar kolay pes etmeyeceğini biliyordum. Ertesi sabah otel restoranında kahvaltı yaparken Olivia yine ortaya çıktı. Bu sefer yalnızdı. Bitkin görünüyordu ama hala o küstah tavrını taşıyordu. Hiç tereddüt etmeden bizimkinin yanındaki masaya oturdu ve Emma sanki orada değilmiş gibi konuşmaya başladı. "Jack, konuşmamız gerekiyor. Bu işi böyle bırakamayız." Emma elimi tuttu. Onu görmezden gelmem için beni teşvik etti. Ama Olivia ısrar etti. "Jack, beni hayatından bu kadar kolay silebileceğini mi sanıyorsun? Bizim bir geçmişimiz var. Bana çok şey borçlusun. Ben olmasaydım bugün olduğun adam bile olmazdın."
Emma her zaman sakin, sonunda konuştu. Olivia, sanırım Jack'in yoluna devam ettiği açık. Bu sürekli kesintiler için hiçbir neden görmüyorum. Olivia alaycı bir şekilde güldü. Emma'yı ucuz bir taklidi analiz ediyormuş gibi işaret etti. Seninle mi yoluna devam etti? Güldürme beni. Jack, ne derse desin, bizim yaşadıklarımızı asla unutmayacak. O her zaman seveceği kadın benim. Zaten incelmiş olan sabrım koptu. Doğrudan gözlerinin içine baktım ve kararlı bir şekilde dedim. Olivia, yeter. Sana hiçbir şey borçlu değilim. Bir şansın vardı ve hepsini fırlatıp attın. Ailemle mutluyum. Senin asla anlayamayacağın bir şey bu. O yüzden lütfen bizi yalnız bırak. Ama o durmadı. Olivia aniden ayağa kalktı. Ellerini masaya vurdu. Yaptığım onca şeyden sonra beni öylece kenara atabileceğini mi sanıyorsun? O kadar çok fedakarlık yaptım ve şimdi sen burada onunla mükemmel koca ve baba rolü yapıyorsun. Emma incinmiş olmasına rağmen sakinliğini korudu ama ben korumadım. Ne fedakarlığı Olivia? Benim için Ethan'la olan ilişkimizi mi fedakarlık ettin? Düğün günümüzde onurumdan mı fedakarlık ettin? Hiçbir şeyden fedakarlık etmedin. Sadece sabrımdan. Ve şimdi ne istiyorsun? Daha fazla ilgi mi? Bir özür mü? Bunların hiçbirini almayacaksın. Cevap veremeden Ethan restoranda belirdi. Gözle görülür şekilde rahatsızdı. Kolunu tuttu, onu uzaklaştırmaya çalışıyordu. Olivia, ne yapıyorsun? Neden kendini böyle küçük düşürüyorsun? Sana onunla hiçbir şey istemediğini açıkça söyledi. Hadi gidelim. Ama Olivia kolunu sertçe çekti. Ethan'ı küçümseyerek işaret etti. Sen, tüm bunların sebebi sensin. Sen olmasaydın Jack'i asla kaybetmezdim. Bana dünyaları vaat ettin ama bana sadece utanç verdin. Ethan açıkça utanmış bir şekilde kendini savunmaya çalıştı ama bu durumdan onun bile yorulduğu belliydi. Olivia'yı orada terk ederek gitti. Şimdi yalnız kalan Olivia gözleri yaşlarla dolu. Ama hala o manipülatif parıltıyı taşıyan gözleriyle bana baktı. Jack, biliyorum, berbat ettim. Biliyorum, seni incittim. Ama kafam karışıktı. Gençtim ve olgunlaşmamıştım. Lütfen bana bir şans daha ver. Layık olduğun kadın olabilirim. Şimdiye kadar sessiz kalan Emma sonunda konuştu. Öfkeyle değil, sözlerini daha da keskinleştiren bir sakinlikle. Olivia, sanırım anlaman gereken şey dünyanın senin etrafında dönmediğidir. Jack'e sahiptin ama başka bir şeyi seçtin. Şimdi o benim kocam ve yaptığın ya da söylediğin hiçbir şey bunu değiştiremeyecek. Olivia gözyaşlarına boğuldu ama ben hiç acıma hissetmedim. Gerçek bir pişmanlık olmadığını, sadece istediğini elde edemediği için duyduğu hayal kırıklığı olduğunu biliyordum. Buna bir kez ve herkes için son vermeye karar verdim. Olivia, bu burada bitiyor. Benimle tekrar iletişime geçme. Benimle konuşma. Benim bir hayatım ve bir ailem var. Umarım bir gün huzur bulursun ama bu benimle olmayacak. Emma'nın elini tuttum ve Olivia'yı mağlup bir şekilde geride bırakarak uzaklaştık. Ama otelde yürürken hayatımın ne kadar iyiye değiştiğini düşünmekten kendimi alamadım. Emma, Olivia'nın asla olamayacağı her şeydi. Nazik, sevgi dolu ve güvenilir. Yıllar sonra ilk kez hayatımın bu bölümünü nihayet kapattığımı hissettim. Odamıza döndüğümüzde Lily masum gülümsemesiyle bana koştu ve fark ettim ki dünyada başka hiçbir şeye ihtiyacım yoktu. İsteyebileceğim her şeye zaten sahiptim. Olivia ile olan olaydan sonraki haftalar huzur içinde geçti.
Emma ve ben Lily ile tatilimizin geri kalanının tadını çıkardık. Güzel yerleri ziyaret ettik ve ömür boyu sürecek anılar biriktirdik. Olivia ve Ethan yeniden ortaya çıkmadılar ve geçmişimin ağırlığının kesinlikle geride kaldığını bilerek nihayet derin bir nefes alabildim. Eve döndüğümde ailemle rutinime geri döndüm. Emma hayat arkadaşım olmaya devam etti. Her zaman nazik ve destekleyiciydi. Lily, masum kahkahalarıyla günlerimizi neşeyle doldurdu. Onlara her baktığımda hayatımın aldığı yön için daha da minnettar hissettim. Geçmiş, tüm acılarıyla artık üzerimde hiçbir etkisi yoktu. Bir öğleden sonra ofisimde çalışırken tanıdık bir adresten bir e-posta aldım. Olivia'ydı. İlk başta açmakta tereddüt ettim ama olgunlukla yüzleşmem gerektiğine karar verdim. E-posta uzundu, özürler ve pişmanlıklarla doluydu. Her şeyi düşündüğünü ve nihayet beni ne kadar incittiğini anladığını yazıyordu. Yoluna devam etmeye çalıştığını ama beni kaybetmenin acısıyla hala boğuştuğunu söylüyordu. Hepsini sakince okudum ama öfke veya kırgınlık yerine sadece boşluk hissettim. Bir zamanlar bu kadar çok şey ifade eden birinin şimdi ne kadar uzak, ne kadar önemsiz hissettirmesi garip bir durumdu. Cevap vermeden e-postayı kapattım. Ona herhangi bir yanıt vermenin sadece geçmişte kalması gereken bir şeyi uzatacağını biliyordum. Aylar sonra Olivia ve Ethan'ın ayrıldığına dair söylentiler duydum. Bu beni şaşırtmadı. İlişkileri her zaman yüzeysellikler ve manipülasyonlar üzerine kuruluydu. Bazı zorluklarla karşılaştığını da duydum ama daha fazla ayrıntı öğrenmeye karar vermedim. Hayatında olanlar artık beni ilgilendirmiyordu. Kendi aileme bakacak ve kendi geleceğimi inşa edecektim. Zamanla affedilmesi gerekenin Olivia olmadığını, benim olduğumu fark ettim. O zehirli ilişkinin hayatımın ve enerjimin bu kadarını tüketmesine izin verdiğim için kendimi affetmem gerekiyordu. Nihayet yaptığımda daha önce hiç deneyimlemediğim bir hafiflik hissettim. Bugün geriye dönüp baktığımda yaşadığım her şeyin beni şu anki noktaya getirmek için gerekli olduğunu görüyorum. Emma ve Lily benim dünyam, büyümeye ve çabalamaya devam etmemin nedeni.
Bir aile olarak paylaştığımız sevgi daha önce hiç deneyimlemediğim bir şey. Gerçek, dürüst ve karşılıklı saygı ve güven üzerine kurulu. Olivia'nın şimdi nerede olduğunu ya da hayatının nasıl şekillendiğini bilmiyorum. Ama umarım bir şekilde kendi huzurunu bulur. Bana gelince istediğim her şeye sahibim. Sevgi dolu bir aile, sıcak bir yuva ve geçmişimin bugünkü benliğimi tanımlamadığına dair kesinlik. Bazen hayat bizi acı verici ve dolambaçlı yollara götürür ama inanıyorum ki sonunda her şey olması gerektiği gibi yerine oturur. Tüm bunlardan öğrendiğim bir şey varsa o da gerçek sevginin bağlamadığı, boğmadığı veya incitmediğidir. Seni özgür bırakır ve nihayet bulduğum o özgürlük.